Merhaba gençler. Bugün sayfa 9. sınıf Ata kitabı 119'u birlikte çözeceğiz. Bugün günlerden buymuş. Salı tarihinde doğum gününü kutlayan Barış 2023, yani bir yıl sonra. Bir yıl kaç gündür? 365 gündür. Ve günler biliyorsunuz ki 7 günde bir tekrar eder. Peki ne yapacağım? 7'ye böleceğim. Ne olacak? 35, işte 15, 2 kere 7, 14. Bakın bir gün. Bakın 52 hafta bir gün. Şimdi bugün günlerden salı, haftaya yani bir hafta sonra yine salı, 52 hafta sonra yine salı, bir gün arttı ya. Bir gün ileriye gidiyorum. Çarşamba oluyor. Peki bir yıl önceye gitseydim ne olurdu? O zaman da salı değil pazartesi olurdu. Akrebin 5'i gösterdiği bir andan 90 saat. Şimdi akrep dediğine göre demek ki bu normal şu bildiğimiz saat şeklinde düşüneceğiz. Şimdi 5'i gösteriyor ya, saat 17 midir, 5 midir bilmiyoruz ama bizi ilgilendiren kısım 90'ı ne yapacağım? Sürekli yani 24'e böleceğim. O da 3 kere var. 72 ne olur? 8, 18. Bakın 5'in üstüne 18 saat daha ekliyorum. 23. Şimdi 23 değil de, çünkü saatte 23, yani akrep makrep varsa 23 olmaz. Ne olur? 11 olur. Ona dikkat edin. Dairesel bir pistin etrafında Ali 12 dakikada, Selçuk 15 dakikada, Murat 18 dakikada koşmaktadır. Hani bu ekok ebob sorusunda şey değil mi? 12'ye bölünen, 15'e bölünen, 18'e bölünen gibi düşünün. Buna göre bu üç arkadaşın birlikte aynı noktadan aynı yönde koşmaya başladıktan kaç dakika sonra aynı noktada buluşur? Yani bir tanesi 12 dakikada bir, bir tanesi 18 dakikada, bir tanesi de 15 dakikada. Ne yapacağım? Hem 12'nin, hem 18'in, hem de 15'in ekokunu alacağım. 3'e böldüm 4, 6, 5. Bakın aslında hepsi aralarında sal. 2, 3, 5. 2'ye böldüm 1, 3, 5. İşte 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Yani 15, 30, 60, 180. Yani ne oluyormuş? 180 dakikada bir aynı noktada buluşacaklarmış. Şöyle düşünün. 12 yani 180, her 180'de bir bakın aynı noktaya geliyor. 180'de bir aynı noktaya geliyor. 180'de bir aynı noktaya geliyor. Yani ekoklarını aldım. Kaç dakikaymış? 180 dakikaymış. Şimdi 15 bölü 14 sayısının ondalık açılımında virgülden sonraki, bakın bu virgülden sonraki önemli. Şimdi ne yapalım? 15'i bir 14'e bölelim. İşte bir kere var 14. Çıkarttım. 0, 1. Şimdi 1'de 14 yok. Virgül attım. 10'da 14 yok. Peki. %14 kaç defa var? 5, 6 kere olsa, 7 kere olsa 108, 6 kere olsa 24, 84.
84 olsa ne olur? 7 kere olsa 98. 7 kere varmış. Pardon. Buraya sileyim. 7 kere varmış. 7 kere 20, 14 ne yapıyormuş? 98. Şimdi çıkarttık. 2 kaldı. 20'de kaç kere var? 1 kere var. 14. 60'ta kaç kere var? 4 kere var. 56, 4 kere 4, 16, 4 kere 1, 4, 56. Tekrar 40'ta kaç kere var? 3 kere olsa 42, 2 kere var. 40'tan şöyle biraz aşağı gidelim. Ne olacak? 28 çıkartacağım. Ne olacak? 2, 12. 120'de kaç kere var? 8 kere olsa 32, 112 galiba değil mi? 8, 32, 112. Peki çıkarttık. Tekrar 8. 80'de kaç kere var? Vay arkadaş. 80'de kaç kere var? 6 kere olsa 24, 84, 5 kere olsa 70. Tamam. Tekrar 10'da bakın çıkarttık 10. Nereye geldik tekrardan? Ya mesela, tamam devam edeyim. 10'da yok. 100'de kaç kere vardı? 7 kere vardı. Tekrar bakın devam ediyor böyle. İşte 7, 1, 4, 2, 8, 5 şeklinde devam ediyor. Buradaki temel mantığımız şu. Yani şöyle 1,7, 1, 4, 2, 8, 5. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her 6'da bir tekrar ediyor. 585'i 6'ya bölüyorum. Ne çok böldük değil mi? Kaç kere var? 9 kere olsa 54. Kaç kere var? 45, 7 kere var. 42, bakın 3. Yani aynı günlerdeki gibi. Yani bu sefer 6 günde bir tekrar ediyormuş gibi düşünün. 3 rakam. Yani bakın tam bölünseydi 5 olacaktı. Bakın bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü. Yani ne olacakmış? 585. rakam 4 olacakmış. Yani şöyle bir sorunun bu kadar zor olması çok ilginç değil mi? Evet. Selçuk yıllık izni 30 gündür. İlk günü çarşamba. Yani birinci gün çarşambaymış. Ben kaç gün gideceğim? 29 gün daha gideceğim. Ne yapacağım? 29'u yine 7'ye bölüyorum. Çünkü günler 7 günde bir tekrar ediyor. Bir gün ileriye gidecekmişim. Yani 30. gün ne olacakmış? Çarşamba değil de perşembe. Perşembe. Peki biçimindeki böyle bir sayı var. İşte nedir bu sayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın her 9'da bir tekrar ediyor. Ne yapacağım? 553'ü 9'a böleceğim. Şimdi 9 ile bölünebilme hani 9 ile bölünebilme kuralım neydi? Rakamlarını topluyordum. 13'ü 9'a bölünce kaç kalır? 4. Aslında direkt 1, 2, 3 cevap 4 diyebilirsiniz ama ben yine de böyle böleceğim. 6 kere 9 54. İşte 13'te bir kere var 18. Kaç kaldı? Pardon, bir kere var 9. 13'ten 9 çıktı 4. Bakın dördüncü rakamı istiyormuş bizden. Peki.
Biri 5 günde, diğeri 8 günde bir nöbet tutan iki asker. Bakın ikisi birlikte biri 5 günde, biri 8 günde tutuyorsa ben yine ne yapıyorum? Bunların ekoklarını alıyorum. Aralarında asal olduğu için çarpıyorum. Demek ki 40 günde bir birlikte nöbet tutuyorlar. İlk nöbetlerini, birinci nöbetlerini ne zaman tutmuşlar? Birinci nöbetlerini Perşembe. Peki bana kaç nöbet daha gerekiyor? 7. nöbeti sorduğu için 6 nöbet. Bakın direkt 7 ile 40'ı çarpmıyorsunuz. Dikkat edin. 6 ile 40'ı çarparsam kaç yapar? 240. 240'ı 7'ye böleceğim. Çünkü yine 7 günde bir tekrar ediyor. Kalan kaç? Şuraya yazayım 2. Peki hangi gün tutacaklarmış? Birinciyi ne zaman tutmuşlar? Perşembe. Demek ki 2 gün sonraya, yani Cuma 7. gün, 7. nöbet ne olacakmış? Cumartesi. Bir yıl içinde en çok kaç tane pazar günü vardır? Şöyle yapacaksınız. 365'i bir 7'ye bölelim. Peki 5 kere var. 35. 15'te kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 7 14. 1. Bakın şu birden başlarsak, bakın pazar gününden başlarsak her 7 günde bir pazar olacak ya. 52 kez pazar daha gelecek. Cevap 52 değil. 52 artı 1'den 53 tane pazar olur. Yani pazardan başlarsam eğer şu artık gün sayısı da pazar olacağı için ne olacak? 52 değil 53 tane pazar olacakmış. Hangi günden başladığımız burada önemli. Peki. Şimdilik bu kadar deneyeceklerim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.